Selam millet, hoş geldiniz. Bugün olayımız büyük. Super Bear Adventure'ı seviyoruz. Bağrımıza basıyoruz ama yalan yok. Bazen abi bu ne dediğimiz yerlerde olmuyor değil. Oyunda bazı eksikler var ve bugün bir simülasyon yapıyoruz. Eğer geliştirici koltuğunda ben otursaydım bu oyunu nasıl geliştirirdim? Hazırsanız başlıyorum. Kemerleri bağlayın. Önce şu teknik kısımları bir halledelim. Oyunda multiplayer var. Tamam, güzel ama dört kişi ne abi? Halı saha maçı bile yapılmıyor o sayıyla. Ben olsam direkt yirmi otuz kişiye çekerdim serverları. elli yapıp telefonları yakmaya gerek yok ama yirmi kişiyle o kaos, o eğlence efsane olurdu. Bir de şu chat olayı. İletişim, resmen dumanla haberleşme devri. Chat sistemi kesin gelmeli ama bizim kitleyi biliyorsunuz. O yüzden otomatik sansür ve report sistemi şart. Toksiklik yapanı, küfür edeni direkt postalayacaksın. Temiz oyun, temiz kafa. Ayrıca şu boss savaşlarına da bir el atardım. Adama vuruyoruz vuruyoruz, gıdıklanıyor mu ölüyor mu belli değil. Oraya küçük bir can barı eklemek şart. Bir de profilimde istatistiklerimi görmek isterdim. Kaç düşman tokatlamışım, kaç coin kasmışım. Bunları göreyim ki hava atabilirim, değil mi? Gelelim işin en bomba kısmına. Ben olsam Anadolu Diyarı diye yepyeni bir portal açardım. Bu dünyanın ilk bölgesi. Tam İstanbul vibe'ı veren bir sahil kasabası olurdu. Arnavut kaldırımları, denize bakan banklar, kenarda simitçi bir ayı var. Yanına gidiyorsun, sana diyor ki, deniz havası ve sıcak simit, bundan iyisi yok koçum. Tamamen chill, tamamen huzur. İkinci bölge net Kapadokya olurdu. Low poly peri bacaları, içlerinde minik evler, sabahın köründe gökyüzünde süzülen balonlar. En iyi kısmı ne biliyor musunuz? O balonların sepetine atlayıp haritanın öbür ucuna uçabiliyorsun. Hem hızlı seyahat hem manzara şov. Üçüncü kısımda Pamukkale travertenleri. Bembeyaz taşlar, masmavi sular. Suya girince ayı oh diyor. Ayaklarının altında halkalar çıkıyor. Sadece görsel şölen. Ve en kral detay. Bu haritadaki coinler sarı değil, mavi parlayan nazar boncuğu şeklinde. Toplayınca şans getirir mi bilmem ama havası yeter. N P C'ler de tam bizim dayılar gibi. Buralar eskiden dupluktu. Selfie çekilmekten önümüzü göremiyoruz falan diye şakalar yapıyor. yüzde yüz yerli ve milli atmosfer.
Bitmedi. Hep dağ bayır geziyoruz. Bize biraz medeniyet lazım. Oyuna bir de şehir diyarı eklerdim. Böyle G T A gibi değil de oyunun tatlılığına uygun, modern, çizgi film havasında bir şehir. Ortada kocaman meydan, billboardlar, kafeler. Ama asıl olay çatılarda. Gökdelenlerin tepesinde parkur yaptığını, düşersen ta aşağı spawn noktasına çakıldığını düşün. Adrenalin tavan. Şehrin içine Luna Park da kurardım. Dönme dolaplar, nişan standları, kaydıraklar. Şehrin binaların içine girilmesin mi? Girilsin tabii. Okul koyardım. Kütüphanesinde kayıp kitap arardık. Hastane koyardım. İçeride hemşire ayı bir çay iç geçer derdi. Polis merkezinde de hırsız. Oyun N P'lerinin kaçmasını önlerdik. Tamamen keşif odaklı. Kocaman bir harita. Özetle dostlar, ben geliştirici olsam oyuna Türk havasını ve şehir hayatını böyle getirirdim. Hem oyunun o tatlılığı bozulmazdı hem de içerik arşa çıkardı. Sizce nasıl fikirler? Abi şunu unuttun, şunu da ekle dediğiniz varsa yorumlara çökün. Hepsini okuyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Abi, simit ne kadar?
Deniz havası ve sıcak simit. Bundan iyisi yok koçum.